Özgür'ün Kanalı takipçileri, ben Özgür. Boom Beach'in sanırım 5 yok 6. bölümü olmalı. 6. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ya 5 ya 6. Şimdi unuttum. İşte 6 olmalı belki. Hemen başlayalım. Bu arada Doktor Terör gelmiş arkadaşlar. Doktor Terör'ü kesinlikle kaçırmayın. Acayip ganimet veriyorlar. Ganimeti çok güzel. Hemen şunları basacağım. Yalnız arkadaşlar basmadan önce size bir şey söyleyeceğim. Şimdi şu heykeltıraş var ya. Bu heykeltıraşta bunları yaptıktan sonra, tabii bunları yaptıktan sonra bana bir katkısı oluyordur inşallah. Burada öyle yazıyor. Bilmiyorum, inşallah oluyordur. Bence bir katkısı var arkadaşlar. Ama olmayabilir. Olabilir bence. Operasyonlarımız var. Operasyonda benim diğer hesabım Ozgur 312 TRS'de şunun ucu dibi kaldı. Ne hırs yaptım arkadaş ya. Hemen Ozgur 312 TRS'nin diğer hesabımdaki saldırımı izleyin arkadaşlar. Ya şuraya iki tane yapmışım, hiç farkında değilim. Onlar keskin nişancıya gidiyorlardı. Mayın patlamadı. Böyle saldırdık saldırdık. Topçu birliği attım. Enerji yetene kadar 3-4 tane. O iki tane atmasaydım o zaman. Aslında bilmiyorum. Kendiliğinden mi iki tane oldu bilmiyorum. İşte böyle. Ya benim yaptığım operasyonda yendiğim saldırıyı hiç gösterisi yok. Çok malca bir saldırı yaptım ama yendim. Bir sonraki operasyonumuz erkenci arkadaşlar. Ha işte ucu dibi kaldı resmen. Nasıl yaptım ya? Çok kötü arkadaşlar. Bakın keşke zaman olmasa. Zamansız olsa. Büyük saldırıyı bence açmayın. Büyük saldırı hemen en son gittiğimde ya. 22. operasyon var. Onu açmayın. Çünkü o evet yenebilirsiniz ama zamanınız yetmez. O kadar silah var ki. Onu öldürene kadar 3 dakikanız yetmez söyleyeyim. Aa, öyle operasyonlarda devam edebiliyoruz. Normal bütün operasyon öyle.
İşte böyle arkadaşlar gitti. İlk savaşçıları, sonra armakileri, sonra piyade. Ya şurada bunu atmasaydım. Yanlışlıkla attım. Ne bakmadım. Hep böyle yanlışlık oluyor ya. Savaşçı böldü ya. 200 burada ne kadar uzun kaldı hayvan ya. Tankı da patlattı hayvan. 200. Tövbe tövbe estağfurullah. İşte arkadaşlar. Burada da altında bu. Size bir şey soracağım şu depolarla ilgili arkadaşlar. Mesela bunu ben 2'ye yükselttim ama depo olarak 8000 sağladı. 8000 depom daha çok oldu. O yüzden ben de daha çok seviyedekini yükseltmeye karar verdim. Ya da radarımı da yükselttim. İşte 8'e yükselteceğim bunu. İnşallah daha çok gelir. 5 saat sonra saat 5'te bitiyor inşaatı. O zamana kadar da bekleyeceğiz artık arkadaşlar. Bunlardan da şunu çıkartacağım. Üst taramalarda da güzel şeyler oluyor. 29'u bitirmek üzereyim. 30'a geçeceğim ve 30'da karargahım gelişmeye başlayacak. Ve sonradan da karargahımı geliştirip roket atarımı koyacağım. Yalnız roket atarımı gizli bir yere koyacağım ve karargahımı gizli yere koyacağım. <clears throat> Şu manavga konusunu kaldıracağım. Karargahı oraya yerleştireceğim. Şunu da kaldırıp oraya roket atarı yerleştireceğim arkadaşlar. Gizli olsun. Silahları gizli koyun ki bazıları görmüyor silahları. Sonradan yakalanıyorlar işte. Tam da burada şimdi. İşte arkadaşlar böyle. Mesela burada karakol var. Karakolu alacağız bugün. Ama nasıl alacağız? Şöyle söyleyeyim. Şu kenardan geleceğim. Şurada 4 tane roket atar var. Bunu yenmişiz 9 hayat. Aa, bu az önceki baktığımız karakoldu değil mi? Ha, orası benim ya sağ taraftan ilerleyeceğim. Aynı at. Ha, artık bu topunu da alamıyorum. Eskiden alabiliyordum. Bir tane yerim, bir tane topçu birliğine, şimdi alamıyorum. Ve her şeyin ucu dibi kalıyor. Gıcık oldum ya. Da şuraya bir tane çift attık. Bu geliştirmesi iyi. Benim için iyi oldu. Bir salak keskin nişancı sıkmazsa ucu dibi kalmış.
Canı full gittik. Sonra şunu gönderdim ilk. Sonradan bunu gönderdim. Niye böyle bir salaklık yaptım anlamadım. Canları gitti boşu boşuna. Sonra böyle bir şey oldu. Ama sonuçta aldık savaşçıyla. Güzel düzen yapmış. Hem de üst taramalı olmadığı halde. Üst taramalı kaydedip yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yüklediğinizde adını yazabiliyorsunuz. Birliklerimiz dolmuş bu arada. Bakın. Ne bileyim, Arapça yazıyor işte. Yok, aşağıdaki çizikleri farklı. Aslında evet, atları çok benziyor. Evet, şu karakolu bir ele geçirmeye çalışalım. Ya da biz burayı ele geçirmeyelim mi? O Doktor T'nin dördüncüsü çok merak ediyorum ya. Bütün birliklerim gitse de bir bakacağım ya. Bütün birliklerim gitse de bir bakacağım arkadaş. Çok merak ettim. İnşallah yenerim. Allah şimdiden bir tane aldı. Hemen ikinci bum topu. Hemen ikinci. İlk bum toplarını alacağım. Sonradan keskine yürüyeyim. Evet arkadaşlar. Zaten merak ediyordum. Artık korkudan şey yapmayacağım. Bilmemezlik yapmayacağım. Bakın. Havan sıkamıyor. Keskin sıkamıyor.
Tek bir tane havan sıkıyor. Demek ki neymiş? Korku oldu mu bir şey yapamazmışız. Bakın nasıl aldım üçü de. Demek ki ben dördü de alabilirim. Öyle de bir şeyimiz var arkadaşlar yani doğal. Bir bakalım. Bir bakalım hemen. Evet arkadaşlar. Dörde baktık. Dört acayip zor. Ben üçü bitimi atayım. Üçle. Bir at. İki at. Üç at. Zaten benim 312 TL'si diğer hesabımda. Bir daha çok güzel ya. Şakatayı niye aldım? Şakatayı çok sersem ki adam duyuyorsa da silahlarda alıyorlar. O da bir tanesini götürmeseydi. Keşke bu mayından da gitti ya. Keşke burada sağlık atsaydım diyorum bazen kendim. İşte böyle yendik. Güzel olduydu. Zaten izlediniz canlı. Videomuzu basalım ve bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.